Şimdi inşaat sektörünü değerlendireceğiz. Algün Yönetim Kurulu Başkanı Cihat ALGÜN bizlerle, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katıldığınız için. Şimdi konut satışlarında tabii hızlı bir düşüş vardı Eylül ayında özellikle. Ama tabii önümüzdeki dönemde kredi koşulları ve tabii ki fiyatların gelmiş olduğu seviye dolayısıyla beklentiniz nasıl şekilleniyor? Biraz sizden dinleyelim. Özellikle tabii bu kredi koşullarından ötürü ipotekli satışlarda %43'lük bir düşüşten bahsediyorduk.
Evet.
Yabancının payı da tabii giderek artıyor ama beklentileriniz nasıl? Yıl sonu sizce nasıl kapatacağız?
Teşekkür ediyorum. Her şeyden önce Düzce'den selamlar sunuyorum herkese, tüm seyircilerimize. Tabii bahsettiğiniz gibi son dönemde TÜİK'in de verilerinde ortaya koyduğu gibi konut satışlarında bir düşüş söz konusu. Tabii burada en önemli etken de artan maliyet fiyatları oldu. Tabii bununla beraber kısıtlı kredi kullanımı da buna etkili oldu. Tabii faiz oranlarındaki artış da maalesef kredi kullanımı yakalamış olsa dahi faiz oranlarındaki artışla birlikte taksitler de malum artınca maalesef talep biraz düşmüş oldu. Diğer taraftan buna ilaveten Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın 81 ilde başlatmış olduğu yoğun sosyal konut projeleri de sanırım biraz talebi düşürmüş oldu. Ayrıca reel getiri arayışında olan vatandaşlarımızın konuta olan talebi de bu son dönemde bir miktar azalmış oldu. Tüm bunlar da maalesef talebi biraz düşürmüş oldu. Ancak ben inanıyorum ki kısa zamanda bu kısıtlanmış, bekletilmiş, baskılanmış talep daha büyük bir artışla kendini ortaya koymuş olacak.
Evet, yani artış gösterebileceğini söylüyorsunuz. Fiyatlar tarafında zannediyorum çok büyük bir değişiklik beklentisi yok sektörün, öyle anlıyorum. Çünkü konut arzında şu anda mevcut durumda bir iştah var mı? Yani inşaat firmaları, yani sizler mesela neler yapıyorsunuz yatırım tarafında?
Evet. Evet.
Arsa bulunabiliyor mu? Konut arzı artacak mı önümüzdeki dönemde? Fiyatlara yansıyacak mı sizce?
Tabii biz yoğun bir şekilde projelerimize devam ediyoruz. Şu anda halen bölgemizde 20'ye yakın projemizde yaklaşık 2000-2500 bir konut imalatımız halen devam ediyor. Bizim Düzce olarak bölgemizde talepte çok fazla bir sıkıntı açıkçası görmedik. Hem yerelde hem de dışarıdan olağanüstü bir talep var.
Çünkü malum Düzce'miz konumu itibariyle de iki metropol İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında, ulaşımı da oldukça rahat bir bölge. Yatırım olarak tercih edilebilir bir bölge. Projelerimizle büyük şehirlerle mukayese ettiğimiz zaman fiyatlarımız oldukça cazip. Bu da yatırımcıyı cezbediyor. Biz uygun fiyatlarımızla satışlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Biz açıkçası bir düşüş görmedik. Aksine hele hele bu son 15 gündür olağanüstü bir talep var, bir hareket var. Ve ben bunun katlanarak da devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, peki önümüzdeki dönemde yabancıya konut satışına ilişkin nasıl bir yorumunuz olur? Ağırlıklı olarak tabii hani sizin bölgeniz olmasa da yani siz Düzce ağırlıklı inşaatlarda herhalde şu anda faaliyet gösteriyorsunuz anladığım kadarıyla. Ama tabii ki İstanbul'da mesela Ruslar birinci sırada, özellikle tabii Antalya bölgesi çok tercih ediliyor. Bununla ilgili olarak mesela sizin önümüzdeki dönemde yatırımlarınızı şekillendirme isteğiniz, hevesiniz var mı? Yabancıya konut satışında artış görme olasılığımız var mıdır? Neler düşünüyorsunuz?
Tabii her şeyden önce şunu söyleyeyim. Biz Düzceli bir firma olmakla beraber artık kabuğumuza da sığmayan bir firmayız. Bu anlamda İstanbul'da iki noktada üst segment proje geliştiriyoruz. Beylerbeyi ve Ataşehir'de. Yine Bodrum, Yalıkavak'ta geliştirdiğimiz bir projemiz var. Yurt dışı satışlarımız da var bizim ve tercih ediliyoruz. O noktada da olağanüstü bir hareket ve sirkülasyonumuz da var.
Evet.
Ben bu yurt dışı satışlarda işte vatandaşlık için belirlenen 250 bin doların bir anda 400 bin dolar olmasıyla bir bocalama oldu. Bunu hissettim.
Evet.
Ancak bu son dönemde kırılmaya başladı. Biz de burada özellikle Körfez ülkelerine ciddi anlamda satış yapıyoruz.
Peki.
Rusya'dan da ciddi talep var. Bu noktada da son kez şunu da söyleyeyim. Önümüzdeki ay biliyorsunuz Dubai'de Citygate fuarımız var. Global Konut Gayrimenkul Fuarı büyük bir fuar. Bizler de hem Düzce'mizi hem ülkemizi temsilen bu fuarda da yer alacağız. Büyük yatırımcılarla buluşmuş olacağız.
Peki maliyetlerde herhangi bir düşüş var mı? Çünkü biliyorsunuz bazı işte metal ve emtia gruplarında geri çekilmenin olduğunu biliyoruz aslında <clears throat> pandemiden sonra. İnşaat maliyetlerine yansıdı mı?
Şöyle düşüş demeyelim de yatay bir seyir var.
Hı hı.
Bunu gözlemliyoruz bu son dönemde. Bazı kalemlerde tekrar bir hareketleme var ama genele baktığımız zaman yatay bir seyir izliyoruz. Tabii anlık düşüşlerin bizim piyasaya yansıması da biraz zaman alıyor açıkçası.
Çünkü önceden fiyatlanmış alımlar var, bağlantılar var. Bunların tamamlanıp yeni bağlantılarla, yeni bağlantıların yeni fiyatlarla yapılması da biraz zaman alıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu fiyat gerilemelerin piyasaya yansıması biraz zaman alacak diye düşünüyorum.
Peki inşaat maliyetleri metrekarede şu anda ortalamada ne kadar?
Açıkçası 10 binin altını göremiyoruz artık. Yani 10 bin lira çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz metrekare maliyetimizi.
Tabii arsa ayrı bir konu, değil mi?
Tabii artı arsa payı tabii ki. Yani arsa payı ile birlikte bugün işte yani %30, işte %50 bandında bir arsa payında koyduğumuz zaman 13-15 bin lira metrekare bir maliyet söz konusu.
Evet.
Bu da işte 100-150 metrekare bir daire içinde 2 milyon 250 bin TL gibi bir maliyetten bahsediyoruz. Tabii burada henüz daha işte müteahhit karı, finansman maliyetleri de yok.
Tabii. Çıplak fiyatı söyledik. <laughs> Dolayısıyla çok teşekkür ediyorum aktardığınız için. Cihat ALGÜN bugün bizlerleydi. ALGÜN Yönetim Kurulu Başkanı ve 30 dakikayı burada noktalıyoruz. Elektrik 4.0'da tekrardan karşınızda olacağız. Saat 13'te bizi izlemeye devam edin.